Benden tüm suları karıştırıp içmemi istemişsiniz. O zaman da başlayalım. Ama böyle değil. Bir dakika. Ah, böyle daha iyi. Ama bir dakika. Hala bir şey eksik. Tamam oldu ama hala bir şey eksik. Evet, şimdi başlayabiliriz. Öncelikle birazcık Marmara. Umarım shorts'a düşer. Videonun bazı yerlerinde kesiyorum. Çünkü olmuyor. Tamam. Gitmedi. Devam. Devam.